Selamlar, selamlar, selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün biraz geç çıktım evden. Tam vaktinde çıkamadım. Direkt dışarıda başlattım videoyu. Nereye gidiyoruz? BBL Watch Party. Bakalım bugün maç nasıl olacak? Skor tahminleri de alacağım. Biraz izleyicileri, sizleri de katacağım bu seferki videoya. Birlikte güzel bir gün geçirelim diyorum. Fenasi kombin.
Terbiyesizlik yapma ya.
Biraz normal daha günlük vlog çekmeyi düşünüyorum bu sefer. Skor tahmininden daha çok, yani iddia programından ziyade biraz daha böyle normal günlük vlog şekli olacak. Bugün ben işte buradayım. Bugünüm de böyle geçti misali. O zaman şimdiden skorlarınızı zaten biliyorsunuz, büyük ihtimal yayınlandığında maç bitmiş oluyor ama yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Like atmayı, abone olmayı, çanı açmayı lütfen unutmayın. Ben şimdi hızlıca oraya geçiyorum. Geç kalmamam lazım. Bu arada söylemeyi unuttum. Bugünkü maç KOI ile yapılıyormuş. Ben skor tahminimi kendi adıma yapayım. Bugün biz direkt 2-0 kazanıyoruz abi. 2-1 yok, 2-0. Easy clap. Geçtik. Hadi. Mabede geldik. Şimdi yavaştan böyle yorumları almaya başlayacağım. Bakalım skor tahminlerini bu sefer izleyicilere yaptırmayı düşünüyorum. İçeriden yine görüntüler olacak. Bakalım o zaman maçta ve skor tahminlerinde görüşmek üzere. Efendim Ahmet Türkü ile beraberiz.
Ahmet Türk.
Türkü mü Türkü mü?
Ahmet Türk abi, Ahmet Türk. Diğeri yanlış oldu.
Evet, hoş geldin. Nasılsın ilk maçın?
İlk maçım taraftar kısmından giriş yaptırdılar bana. <laughs> Yayın açmıyorum.
<laughs> Davetli olmadın mı sen ya?
Taraftar kısmından sızdım ben. Birkaç da bir şeyler çaldık şükür.
İnşallah.
İmanın bereketi.
Güzel, biz de yaptık bir şeyler kendimize göre.
Vallahi abi.
Abi bir skor tahmini alabilir miyim senden?
Abi skor tahmini burada BBL demezsek niye BBL diyeceğiz yani? <laughs> 3-0 BBL diyeceksin ki.
Demeyen var bu arada.
Demeyen var mı?
Tabii Baran ilk maçta 2-0 BBL kaybedecek dedi.
BBL'den al.
Öyle oldu.
Baran'ın belli zaten ya. Bir yıla çıkar o.
Onun gideceği yerler belli.
O zaten yoluna Enes Batur'dur. Oradan Batur'a yanar falan.
Skorun 2-0 mı?
NDNG Baran, Bahar. Kaç maç oynanıyor ben bilmiyorum ki.
<laughs> BO3 max 2 oluyor.
Ha 2-0 o zaman.
2-0. KDA şampiyonu kim olur?
<laughs> MD'ler. He?
MDLL olmayabilir de.
Niye?
Az kadrodan söyle. MDLL yedek.
Ha o yedi mi anladım? <laughs> Ben maç izlemiyorum da pek yani şimdi. O zaman Aslan Maşadov.
Tamam, senin Aslanmaşadov. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Eyvallah. Lego falan.
Tahminleriyle bizi bizden alan sevgili Doğancan'la beraberiz. Bu haftanın <laughs> skor tahminini alabilir miyim?
Yedim de geldim. Yedim de geldim. Kardeşim ben bugün çok yedim.
Evet.
Beni çeksene oğlum. Çek kardeşim benim.
Pardon, çok özür dilerim.
Ha, ben bugün çok yedim.
Evet.
Daha fazla yemeye takatimiz yok.
Anladım.
3-0.
Kanka.
Oğlum bu 3 değil mi?
Tamam da max 2 oluyor yani.
Ama bu üçünü daha alırız oğlum bence ya.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Bir tane kendi kalemize.
Ama bir tane kendi sıkı, hayır oğlum 0.
0, 3-0.
3-0 baba.
Gerçekten skor tahminini merak ediyorum ama.
Baba 1-0 geriye düşeriz, 2-1 alırız.
İlk haritayı onlara veririz diyorsun.
Baba düşeriz.
Peki bir şey daha soracağım.
Ben bu
Sence bu maçın KDA skoru en yüksek kimde olur?
aslanmaşadov.
Aslanmaşadov.
Adam.
Adam. Teşekkür ederim bu.
Kaplan gibi ama aslan gibi.
<laughs> Eyvallah. Evet, bir önceki videonun poğaça katılımcısı mıydı? Yok, dolgun saçlar.
Baş döndüren dolgun saçlar katılım.
Evet. Yeni bir sponsorluk var galiba burada.
Yok kanka şu an hele bu saçlarla çok zor.
<laughs> Elidor. <laughs> Bu maçın skorunu ve MVP'sini, KDA şampiyonunu öğrenmek istiyorum bu sefer.
Aslan bence bugün ekstra yapacak gibi geliyor bana. O yüzden MVP Aslan olur gibi geliyor.
Okey. Tamam.
Ben hiçbir zaman BBL'in kaybedeceğini savunmam skorlarda. Bu böyle unrealistik değil de fanboyluk diyelim.
Yani
Birazcık BBL 2-1 alacak diye yorumladım yine.
2-1 alacak. Peki ben bir soru daha ekleyebilir miyim?
Hı. Tabii ki.
Bugünkü kreasyonum şöyle ne kadar mal oldu? <laughs>
Aa, yeni content mi?
Evet.
Üstümdeki bluz 50 lira. <laughs> Trendyol'dan.
Evet.
Altındaki paraşüt pantolon 800-900 falan da herhalde Bershka, emin değilim.
Evet. Ayakkabılar
Ayakkabılar Air Force Classic 2000.
2000.
Başka da bir şeyim yok.
Toka falan.
Toka 1 lira. <laughs> O kadar yani.
Makyaj. <laughs>
Toplasan ayakkabı, pantolon 3000 falan o civar bir şey max.
3000 lira. Teşekkür. Peki bu kıyafet kombinini toplamak için kaç yayın açman gerekiyor?
Bir yayın falan. <laughs> Hayır. Bak sakın inanmayın. Donate falan atmazsınız şimdi. Kanka belli olmuyor ki o işler. Ya hayır, bazen bir hafta boyunca her gün yayın açıyorsun 1000 lira gelmiyor.
Ha, duruma göre.
Bazen bir yayında 5000 geliyor. Hiç belli olmuyor yani.
Nasıl ya?
Ha.
5000 geliyor mu?
Ya geçen şey oldu işte, biri geldi chat'e, ilk mesajı hangi yılda doğdun dedi. 96 dedim. 1996 lira donate attı gitti, bir daha da yazmadı chat'e, manyak.
Allah Allah ya.
Ha.
Ciddi misin oğlum?
Öyle oluyor arada nadiren.
İyi yayına mı bak? Çok teşekkür ederim bu engin konularda bizi bilgilendirdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olsun. İnşallah 2-1 kazanacağız.
Öpüyorum. Kanala da bu arada abone olup videoya yorum yapıp like atıp unutmayın.
Aynen. Bu arada ben de İlayda video çekecek misin?
İnşallah reel çekeceğim.
Tamam. Ben de Reel'da abone olmanız gerektiğini söylüyorum. İlayda
Instagram'a mı abone olacaklar?
takip etsinler işte.
Ha öyle de.
Tamam. Instagram'ını takip etmeyi unutmayın.
Abone.
Çok güzel Reels'lar çekiyor. Bekliyorum hepinizi oraya da. Ben de varım. Yapıyoruz bir şeyler.
Bye.
Bir önceki maçın mükemmel tahmincisi, analitikçisi.
Direkt böyle 2 1 1 olacak. Ondan sonra bir maç daha atacaklar. Hani bir harita daha oynayacaklar. Sonra 2-1 olacak.
Tamam, o zaman önce 1-0 biz yeneceğiz. Sonra bir harita vereceğiz.
Hı hı, evet.
1-1 olacak. Sonra 2-1 biz yeneceğiz.
Evet.
Ya okudu oyunu resmen. Bu maçta da ben yine bir skor tahmini, arkasından MVP'nin kim olacağını öğrenmek istiyorum.
Şimdi bence yine 2-1 yeneceğiz.
Tamam.
Bir onlar, bir biz, bir biz yine.
<laughs> Yine ben saçma sapan bir
Şunu artık oturttur ya. Bo 3 ya.
<laughs> Ve MVP de bence Aslan olacak.
<laughs> Evet. MVP Aslan olacak. Peki ben sana bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii.
Bugünkü kreasyonun kaç liraya mal oldu?
<laughs> Biz giyinmeyelim mi kardeşim?
Tabii ki giyinin, giyinmek lazım ama.
Üşüyelim mi biz?
Yok hayır, yani kaç yayında alabiliyoruz bu kıyafeti?
Bilmiyorum.
Anladım. Kendi tasarımını, kendi moda.
Aynen.
Evet, kendisi aynı zamanda bir skor tahmincisi değil, tam bir moda ikonası.
O an benim kombin moda ikonu derken.
Aynen. Abi çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim konuk
İnşallah 2-1 yeneriz. Maç sonu da yanına inşallah hayır hani 2-1 falan diye gelmem.
2-1 yeneceğiz abi.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Eminim.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Kaldığımız yerden devam. BBL'in deplasman kadrosuyla beraberiz. Efendim adınızı alabilir miyim?
Serhat.
Serhat'cığım bir skor tahmini rica edeceğim.
2-1.
Kim yeniyor? BBL <laughs> tamam. Sana bir soru soracağım. KDA'da önde kim olur?
Kuşinır.
Kuti. Okey. Sizin isminizi alabilir miyim?
Kerem.
Kerem, bu boy halis mi peki?
Halis.
<laughs> Eyvallah. Kim skor tahmini alayım? Kim yeniyor?
2-0 BBL.
2-0 bbl.
Kuti, Wolf'un Ezer. KDA'da önde olur.
Okey. Bayağı hakim ha. Nereden geldin bu arada?
Sakarya.
Sen?
Arkadaş Niğde'den geldi.
Niğde, Sakarya.
Oğuz Niğde.
Sen?
Ben Bursa'dan geldim.
Bursa'dan geldin. O zaman Bursa'dan bir skor tahmini alalım.
2-0 yeneceğiz. Aslanmaşadov Çeçen lideri Şeydosu bir yerde.
<laughs>
Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim bu arada.
Eyvallah. Sen nereden gelmiştin?
Reis Enes Sakarya'dan geldim. Ben de 2-0 diyorum.
Enes Sakarya'dan geldin. 2-0 diyorsun.
Kuti'nin yine devleşeceğini düşünüyorum ben.
Favori oyuncularınız bu arada bu bahsettiğiniz isimler mi?
Aslan Maşadov.
Senin Kuti mi?
Ya benim Aslanmaşadov ama performans olarak Kuti daha önde şu aralar.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Daha dikkat çekiyor.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman forza bbl.
Aslan Maşadov benim kralım.
Forza BBL.
Eyvallah. Kadın takım koçu Meseka ile beraberiz. Sevgili Meseka, bu maçın ambiyansını önce sana soracağım. Sence nasıl? Daha sonra da bir skor tahmini rica edeceğim.
Valla bence güzel. Şimdi ufaktan taraftarlar gelmeye başladı. Tabii taraftarların olması bizim için daha iyi.
Tabii.
Çok önemli bir maç. Aslında önümüzdeki bütün maçlar çok önemli ama maç maç bakarsak bu inanılmaz bir önem teşkil ediyor bizim için.
Aynen. Eyvallah.
Abi bence 2-0. Ama ben skor söyleyeyim. 2-0 şeklinde değil.
Tamam.
Harita harita söyleyeyim.
Tamam. Daha iyi olur.
İlk harita 13-8 diyorum.
13-8.
Aynen. İkinci haritaya da 13-11 diyorum. Ama ilk harita bizim harita olur.
O zaman.
Ben öyle düşünüyorum. İkinci harita onların haritası olur.
Ha, okey.
O da 13-11 biter. Ama
Peki sence bu maçın KDA skoru en yüksek kimde olur?
Brave diyorum ya. İçime bir anda Brave geldi.
Brave.
Bir anda içime Brave geldi.
Brave. Okey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Eyvallah. Herkese selam. Ben Berkay.
Bugün sizlerle beraber Valorant'ta... <laughs> Abi hoş bulduk, sağ olasın.
<laughs> Abi hoş geldin. Bugünkü maç hakkındaki yorumlarını merak ediyorum. Sence nasıl geçer? Skor tahmini, KDA kimde olur?
Abi ben çekişmeli maç istiyorum abi. Çünkü FUT'a gittim yok etti, BBL'e geldim yok etsinler yine ama biraz zor geçsin abi.
Mücadele istiyorsun, böyle Valorant izlemek istiyorsun.
Biraz böyle bir acaba ne olacak diye bir izleyeyim ya.
Emin ol, emin ol buradaki taraftar grubu öyle bir taraftar grubu ki.
Herkes yok ediyor abi. Yine yok edecekler değil mi? Arada yine farklarla beraber böyle.
Yani çok farklı olacak.
Geldik ama güzel geçecek burası.
Sen de hoş geldin bu arada. Çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
Eyvallah abi. Sağ olasın güzel karşıladığın için.
O zaman videonun geri kalan zamanlarında bol şans, saçma sapan bitirdim böyle video.
<laughs> Yok hayır, estağfurullah, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
<laughs> Sözde YouTuber'ım değil mi? Böyle.
<laughs> Eyvallah.
Benim daha güzel konuşmam gerekiyordu.
Sevgili Duru merhaba.
Merhaba, günaydın.
<laughs> Bu sefer zannediyorsun ki sana skor tahmini yaptıracağım ama skor tahmini yaptırmayacağım.
MVP kim olur falan mı?
KDA kim olur?
O bildi. <laughs> Oley.
Evet.
MVP kim olur? Qutionerx.
Kuşinır.
Kuti olur diyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Biraz uzaktan çekeceğim. Bugünkü kombinini bir gösterebilir misin? Kaç liraya mal ettin?
<laughs>
Şunu soracağım.
Videomuzla bir alakası olduğunu düşünmüyorum.
Hayır, ben bugün günlük vlog çekiyorum. Sadece şunu soracağım. Kaç yayında alabiliyorsun bu kombini?
4.
4 yayın.
4'e yine hayatta alamam bu arada. Sadece ayakkabı 3,5 falan.
Birkaç yayın açmak mı gerekiyor?
3,5'u da 4'e yine kazanamıyorum.
Bir yayında falan alırım.
Bir saat. <laughs>
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Rica ederim.
Var mı ambiyansla alakalı söylemek istediğin bir şey?
Daha giremedim ki, bilmiyorum, yalan söylemeyeyim. Vallahi yeni geldim, uyandım, sabah stajım vardı, öğretmenlik yapıyorum bir yandan.
Harikasın bu arada.
Oradan çıktım, vizelerim vardı, onlarla uğraştım falan derken öyle yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Sen de öyle. Evet, nerede kalmıştık? Şimdi skor tahminleri. Efendim adınızı alabilir miyim?
Merhaba, Ravzanur ben, çok memnun oldum.
Ravzanur merhabalar. Bir skor tahmini alabilir miyim? Bugün bbl KOI maçı var.
Ben 2-1 yeneceğimizi düşünüyorum.
2-1 yeneceğiz.
Aynen 2-1. Aynen.
Bir soru daha soracağım. Sence en yüksek KDA kimde olur?
Kuti diye düşünüyorum ya da Turko olabilir.
Kuti ya da Turko.
Aynen.
Yok. İsim soy isim.
Mert ben, merhabalar ben.
Mert merhabalar.
Ben 2-0 diyorum. Map bile vermeyiz diyorum.
2-0. KOI mi yenecek?
Hayır abi.
Ha yok, tamam biliyorum.
Yenecek abi bak. Bak abi KOI yenecek. 2-0 bbl.
Tamam.
IGL şey pardon IGL diyorum.
Aycel değil, KDA.
KD. Aslan abi.
Aslan.
Aslan.
Tamam, inşallah skorlar güzel. Benim tahminim 2-0 benim de.
İnşallah abi. 2-0 değil mi? Map vermeyiz ya.
Aynen. Map bence de vermeyiz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Temennimiz o zaten.
O zaman forza bbl.
Forza bbl.
Şu an serilerde 1-0 geriye düştük. Canım anam. İkinci maçta görüşmek üzere. Çok fazla ekranı çekemiyorum. Oradan devam edeceğiz. Yani ben size buradan haberdar edeceğim.
Üçüncü map'e herkesi çağırın arkadaşlar. Herkese her yerde paylaşılsın. Seri.
Üçüncü map 8K rekor kırıyor muyuz?
Aynen öyle. BBL 07 askerleri görelim. Çocuklar, bizimkiler hepsi.
Hadi arkadaşlar, babaannenizin tabletlerinden açın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hadi.
Her yerde zaten abi.
Aynen öyle.
Arkadaşlar diğer map'e herkesi çağırıyorsunuz.
Hadi oğlum.
Hadi herkese enerji hadi. Hadi millet hadi ayağa.
Harika bir maç, harika bir taraftar. Paylaşın, paylaştırın. Aşağıya like atın, yorum atın, abone olun arkadaşlar. Çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yörüngeden ayrılmayın. Bay bay.